Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir Among Us videosuna on YouTuber'la hepiniz hoş geldiniz. Ödümlerim bomba gibi yepyeni bir Among Us'la sizlerleyiz arkadaşlar. Yine bütün ekibimiz yanımızda ve polis modunu oynuyoruz gençler. Bakalım komiser olabilecek miyiz yoksa imposter mı olacağız? Çok çılgın şeyler olacak. Daha fazlası için süper beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Yorumlara da ee, mod fikirlerinizi, imposter fikirlerinizi, bütün tüyoları falan hepsini yardırın gençler. Başlayalım bakalım. Ve gençler bakıyoruz.
Ben anlayamadım.
Impostor. Haydi bakalım, kazamız mübarek olsun arkadaşlar. Eyüp'le katiliz. Polise yakalanmadan şu işi halledelim be. Bakıyorum. Şöyle güzel bir direkt elektriği bir kapatabilir miyim? Hop.
Abi yine kafeteryada kesmişler Tamer abiyi.
Kim vardı?
Biz, biz hepimiz admin, biz, biz üç kişi admindeydik.
Ahmet Reis,
Kimle hatırlamıyorum da.
sen yukarı çık.
Ben yukarı çıktım işte, sağ taraftaki görevi yapmaya gidiyordum.
Ama bir kafeterya neresinde kafeteryanın?
Ha. Kafeteryanın direkt böyle tam meetings'in önünde.
Allah Allah.
Ee, sen ben girdikten sen bayağı sonra yani girdin. Yani sen ben girerken çıktın. Şöyle anlatayım. Ben girerken Ahmet Reis çıktı adminden ve Ahmet Reis bayağı oldu. Bir beş altı saniye oldu. Ondan sonra rapor verdi. Direkt gördüyse, meetingin önündeyse.
İlk sağdan gidiyordum. İlk girdiğimde gözükmüyor. Tam böyle gözükmüyor. Sağdan sağdaki e, masası masadan yani köşeden doğru gidiyordum. Geçerken tam böyle yani sağ taraftan girerken oradan gözüktü. Dedim gideyim report
Allah Allah.
Tamer, Tamer kesin bir önceki videoyu durduruyordu.
vereyim.
A F K'ydı. O arada harcamışlar onu.
Evet Ümit'ciğim sen de konuşmayınca şu an konuştun. Evet.
Apollo'cum ben elektrik odasındaydım da o olaydan bir haberim yok yani, kimseyi görmedim.
Abi Ahmet Reis çok şüpheli.
Apollo, Apollo ile Apollo ile gördüm.
Abi nerem şüpheli?
Siz niye kafeterya sağ, sağ
Benle birlikte kim vardı? Admin odasında kim?
Abi ben ilk adminde kart çekme görevimi yaptım. Ondan sonra çıkıp şeye gittim.
Abi,
Bence Ahmet öldürüp sırf report verdi abi.
abi
Tamer.
Aa
şöyle oldu.
Tamer abi
Tamer abi işte.
Tam Tamer zaten öldüydü, boş ver, düşsün bir şey olmaz.
kırdı çıktı.
O zaman
Ya ben girdiğimde
Bence Ahmet ya.
Kart görevine kim geldi admin'e en son? Biri iki kişi ben.
ben geldim. En son ben geldim.
Ben vardım. Ben geldim hatta tek, tek attım ben direkt oraya.
En son ben Hayır Ahmet sen sonra yukarı çıktın.
Bence Ahmet ya.
Sonra yukarı çıktım işte report verdim yani.
Abi şimdi şöyle anlatayım. Ben girdiğimde Ahmet çıkıyordu ve Ahmet çıktığında siz adminden çıkınca karşınıza direkt kafeterya meetingini görüyorsunuz. Niye sağ köşeden gider insan?
Ah, Ahmet kesip report verdi.
Ya çünkü sağ tarafa doğru gidiyorum yani. Niye şey yapayım?
Yani
Direkt dümdüz ilerlemedim.
Tamam, infonuza
beyler emin misiniz?
bilmiyorum. Abi ben emin değilim ama
Ben infolarına güvendim abi,
Ahmet
Abi emin değilseniz niye soruyorsunuz ya?
bilmiyorum.
Çok
Tam da kime verdiniz?
Ben Ahmet Reis'e verdim.
emin değilim. Ben skip vote ama yine yani eğer böyle bir şey yaptıysa saçmalık yani.
abi çok saçma bir şey oldu.
Apollo sen kime verdin?
Ahmet'e verdim.
Ahmet Reis kesip report verdi. Diğeri de Ümit. Ben biliyorum.
Ben Fatih dayı kesin. Böyle diyorsa kesin Fatih dayı ya. Buldu bastırdı bana.
Ümit diğeri de
Oha dur dur.
Oha!
O kurtuldum be, Allah razı olsun.
Batu Emirman.
<chuckles>
Abi ben skip dedim
Oo.
Ben kesin gidecek diye skip attıydım var ya, Ahmet'e dikkat.
ben. Ahmet Reis'e verdim.
Ümit. Bak
Boşa gitmesin diye.
Abi Allah aşkına neyse.
Ahmet'le Ümit. Bak şuraya yazıyorum Ahmet'le Ümit. Bak ki ölürsem onlardan bulun.
Şerif Ahmet Reis'i vursun, Ahmet Reis'i.
Dayı orada biraz saçmadı gençler ama sıkıntı yok. Tamamdır, elektriği yaptık. Ben böyle güzelce görev yapıyormuş gibi takılmak istiyorum ya. Hatta ben bu tur dayımın yanında gezeceğim. Bir benden şüphesi gitsin onun. Şuraya gidebilir miyim ben? Şurada bir yatalım. Haydi bakalım gençler, direkt elektrikleri bir keselim. Aha.
Nerede gördün Apollo abi?
Birisi gözümün önünde öldürdü. Admin de öldürdü. Birisi gözümün önünde öldürdü. Direkt yanımda Ahmet Reis vardı. Bir bug mı bir şey oldu.
Evet.
Ya Ahmet Reis öldürdü ya bir öldürüp birisi hemen kaçtı.
Yok ölü yok ki. Ben-
Apollo var.
Apollo ölmüş.
Abi Apollo abi ölmemiş ki. Ölü mü olmuş onun?
Apollo ölmüş.
Ölmüş ölmüş.
Bizde ölü gözüküyor.
Bende de öyle gözüküyor.
Apollo abi polisti.
Ben de gözüm ben...
E, şeyi Ahmet Reis ateş etti, kendi öldü. <chuckles>
Aa!
<laughs> Olabilir abi. <laughs> Mantıklı o.
Ahmet Reis çünkü kesmedi yani.
Evet çünkü biz birlikte Talha'yla beraber oradaydık.
Emin misin abi?
Güzel bir şey oldu.
Aynen. Ahmet Reis değil. Apollo abi Ahmet Reis'e ateş etti, kendi öldü gözümün önünde.
<laughs>
Lan Apollo.
Tamam yani.
Benim geçen elden bir infom var. Şimdi Emirman şey demişti ya.
Evet. Evet.
Tamam, Emirman şüpheli o zaman, dikkat edin.
E, admin'e ben girdim. Hayır hayır. Ben girdim Ahmet Reis çıktı demişti ya. Sonra ben report verdim.
Evet. Evet.
Hı hı.
Ben onun kendisi öldürüp admin'e girmediğine malum. Hani onu şimdi gel aklıma geldi.
Nerede? Ben alttan girdim yalnız.
Yüksek ihtimal şu an Ahmet Reis temize çıktı.
İyi,
Bir dakika.
Evet.
güzel oldu o, güzel.
Evet Ahmet Reis temize çıktı. O da evet o doğru.
Adamı bu. Orada işte asmaya çalışanlar katildi.
Temize çıktım ben.
Kim ona oy attı?
Ben atmadım.
Emirman attı. Fatih dayı attı.
Hayır atmadım. Ben atacakmışım zaten.
Bir de dayı boşa attım diye ağlıyor.
Ben
Ahmet Reis'le Ümit diyor. Benimle ne alakası varsa ben adamı kurtarmış oldum.
<laughs>
Ulan Apollo.
Bak son dakika görmelisiniz.
Adam gidiyor. <laughs>
Ulan Apollo.
<chuckles> Ya Apollo abi çok komik ya.
Ulan Apollo.
Ama seviyor var ya nasıl sinirli.
İbo düşünsenize, polis videosu gitti adamın.
Ben geçtim ya.
Abi.
Ben basıyorum dayıya. Ben dayıdan şüpheleniyorum.
Niye dayıdan şüpheleniyorsun pat diye?
Çok güzeldi arkadaşlar.
Yani çünkü çok yani ikimizin üstüne attı suçu.
Hadi beyler hadi.
Ya hep dayı ya.
Yani bana da o yaptı ve
Ben Emirman'dan şüpheleniyorum bu arada. Direkt suç attım.
Dayıya bay bay.
ben hem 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 Emirman hem Fatih dayıdan şüpheleniyorum.
Aynen.
Ben hala Ahmet Reis'ten şüpheleniyorum.
Neyse.
Apollo abi bence Ahmet Reis öldürdü.
Ahmet Reis ve Batu. Batu ne ayaksın sen Batu?
Ya ben öldürsem zaten Taha abi görürdü beni.
Vallahi.
Gençler bomba gibi gidiyoruz.
Ay Batu.
Polis Apollo kendi kendini öldürdü.
Abi adam.
Oğlum sen kimsin, biz katilleri keseceksin Apollo'cum buradan sana. Sen kimsin bizi durduracaksın? Eyüp'cüm nerede? Burada. Eyüp'cüm bir double'ımız yok mu reis?
Gençler şöyle bir bakınalım bakalım kim var kim yok, ne yapıyorlar, ne ediyorlar. Sonra direkt Eyüp'cümün yanına gideceğim. Eyüp'le bir double'ımız yok mu ya? Talha burada. Eyüp nereye gitti ya? Arkadaşlar Eyüp'ü arıyorum, Eyüp'cüğümü. Burada da değil. Eyüp burada mı? Fatih dayı burada, Emirman burada. Neredesin Eyüp'cüğüm? Gel sen de şu kameranın orada halletsek işleri. Gençler ben Eyüp'ü bekleyeceğim şurada. Bak burada Emirman'la Fatih dayı var. Ben de onların güvenlik görevlisiyim. Eyüp gel.
Yani Ümit abiden hiç bu kadar noob öldürüşü beklemezdim. Ümit abi.
Bir şey söyleyebilir miyim? Az önce Apollo abi niyeyse önümde gitti.
Ne alaka lan?
Ümit abi sen...
Oğlum ben kamera odasında güvenlik görevliliği yapıyordum.
Hayır sen abi onun içinde biz üç kişi, üç kişi bekliyorduk Fatih dayının içinde.
Elektrikler gitti. Bak.
üç kişiydik biz orada.
Bak şöyle düşün.
İç içe duruyorduk.
Orada Eyüp, sen, Fatih dayı
Evet.
Hayır.
vardınız.
Hayır.
Kim vardı başka?
Eyüp vardı.
Fatih dayı ben Ahmet Reis miydi?
Eyüp vardı. Emirman vardı orada. Fatih dayı vardı.
İşte bak Eyüp vardı, Emirman vardı, Fatih dayı vardı.
Abi.
Ben... Tamam dur bir tamam anlat hadi, sen raportu verdin, ilk sen konuş.
Tamam biz biz üçümüz iç içeydik tamam mı?
Tamam.
Baktım sen zaten şüpheli hareket sezdim senden abi. Gidip gidip geliyordun tamam mı?
Tamam.
Daha sonra dedim ki biri gelecek kesecek. Elektrik kesildi sen bir kez geldin baktın. Bir daha geldim baktığımda orada tam köşede report çıktı çat diye saniyesine bastım hatta biri ölür diye.
Tamam. Tamam. Tamam ben de sana...
Ama senden gördüm.
Dur şimdi ben de anlatıyorum. Bak ilk turda da Fatih dayı böyle yükleniyordu.
Tamam abi.
Ben orada Fatih dayıyla seni gördüm kameranın başında.
Evet. Tamam.
Ben size güvenlik görevliliği yapıyordum. Ön tarafta hep bekledim fark ettiysen. İstesem yüz defa...
Ya gidip gidip geldin.
Bak üst, istesem yüz defa şey yapardım. Gidip gidip gelmedim lan, oradaydım.
Abi istesen yüz defa kesemezdin iç içeydik. Biri raporlardı.
Yo kesmek için... Lan kesme ne alaka olsam şey diyorum. Oradan sonra işte bak. E, elektrikler gitti. Eyüp de oradaydı. Fatih dayı öldü. Emirman ya da Eyüp.
<laughs>
Ama Emirman tam bir
Abi
Ya.
katil izleyişi, böyle bir saat kameranın başında
Evet evet.
Ben şunu da
izledi orada. Bir saat.
Ya ben Ey- Eyüp'le beraber elektriği falan çözdük.
söyleyeceğim abi. Ben orada Aynen.
Ben Eyüp'le falan.
Ben şunu söyleyeceğim.
Ve Emirman ilk turdan da şüpheli. Ahmet Reis'e falan yüklendi sürekli.
Ümit abi, Ümit abi şunu söyleyeceğim.
Vallahi
Bekleyin be. Ee, ben uzaktaydım. Sen uzaktaydın. Emirman'la Fatih de iç içeyse o öldürmüş oluyor. O
Hayır.
Bir de elektrikler gitti.
da raporladı direkt işte.
Oradan sonra yapıldı.
Abi biz Fatih dayıyla gelen göze, geçen varsa Eyüp geldiğinde biz yine orada mıydık Eyüp?
Tamam.
Gör, gördün mü Ümit abi?
Hani oradaydınız da yani ben bilmiyorum.
Oradaydık. Ee, elektrikte kesin.
Bak sen sen
Ben biliyorum Emirman başta da şeyi de yakmaya çalıştı.
Emirman bir buçuk saat kamera
Ahmet Reis'i.
Emir.
odasındaydın. Tam bir katil izlemesiydi.
Evet. Bir buçuk saat ben orada olsam abi sence Fatih dayı kesmez miyim kapıyı kapatıp? Geçen el
Fatih ka- Sen kestin oğlum elektrikler gidince, kalabalıklaşınca o
Ama bir şey kestin Fatih dayı report etti.
Abi
oda.
Ahmet Reis de beni save'liyor.
siz, siz nasıl? Tamam abi.
Ve sen ilk
ben Eyüp'le
Emirman'ı save'liyorum.
turlardan da şüpheliydin. Sen ilk turlardan da şüpheliydin.
Ben son kez diyorum. Ben son sözümü söylüyorum.
Ben
Ben Emirman'a veriyorum.
Siz tamam Ümit
Emirman'a verdim.
Ben de Emirman'a verdim.
abi görürsünüz. Kimin görün.
başta Emirman bana güvendiği için Emirman'a basıyorum. Bastım valla.
İzleyin görürsünüz abi.
Emirman sen kime oy atıyorsun oğlum?
Var ya.
Oha Eyüp, Eyüp nasıl öyle şey yaptı lan?
Ya böyle bir şey olamaz ya.
Abi kamerada ben de öldüm. Beni unuttunuz.
Emirman sen kimi yakalıyorsun?
Ben de öldüm kamerada.
Sen kimi yakalıyorsun?
Ahmet'i kestim, kendim öldüm ya.
Bir şey diyeceğim Ümit abi.
Ya
Batu, Batu abi ben öldürdüm. Onu unutturmak için var ya bütün her şeyi söyledik yani.
Eyüp nasıl double atamadın orada la?
Abi double attık zaten. üç kişiler orada.
Acayip Tonga'ya düşürdüler.
He, üç kişi miydi?
üç kişilerdi. Aynen.
Abi diyorum ya, biri daha vardı diyorum.
Polis geldi. Ahmet
Ben bilerek kesmedim. Sen girdin direkt kestin.
Oha, ben de double attık.
Ben de mecbur kestim.
Lan ben Batu'yu hiç görmedim orada hiç.
Eyüp çok iyi taktik yaptı. Ben Eyüp, Eyüp'le beraber elektriği çözdük. Eyüp, Eyüp hiç bana bir şey yapmadı böyle. Yani o yüzden
Apollo sen Apollo sen polis miydin?
Ya böyle bir şey yok ya.
Ben abi öyle bir aslı verdiniz ki gittim.
Beni düşürdüler.
Oradan ben sağ çıksaydım var ya çok yakalayacaktık.
Ulan Batu.
Ya Eyüp beni nasıl tarafına çektin hemen ya şerefsiz ya.
Abi ben Batu'yu, Eyüp Batu'yu ben hiç görmedim.
Abi ben bir şey demedim ki, sen güveniyorum dedim birden.
Ve gençler görmüş olduğunuz gibi efsane bir impostor oyunu oldu. Ee, winimizi aldık. Orada hepsi iç içe duruyormuş kamera odasında. Kestik sandık, kesememişiz. Ama e, orada güzel ikna ettik milleti ve beni değil Emirman'ı astılar. Böylelikle winimizi de aldık arkadaşlar. Daha fazla Among Us için süper bir beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bol bol bekliyorum. Yardırın yorumları gençler. Buraya koyduğum videoları izleyin ve buraya tıklayarak kanalımıza abone olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz man.